Tarih Hocam kanalından herkese merhabalar sevgili gençler. Ben Tarih Öğretmeni Osman Aksu. Şimdi de değerli arkadaşlarım az önce çözümlerini yaptığım Türkiye geneli ÖZDEBİR Yayınları'nın TYT denemesinin cevap anahtarını paylaşıyorum arkadaşlarım. Şu anda A kitapçığını görüyorsunuz. İyice kontrol edin lütfen. Zaten A kitapçığını çözmüştük. Evet arkadaşlarım, umarım denemede istediğiniz sonuçları alırsınız. İyi netler çıkartırsınız. Yolunuzda devam edersiniz arkadaşlarım. Bu A kitapçığıydı. Şimdi de B kitapçığını açayım arkadaşlarım. Kitapçığı B olan arkadaşlarım da kontrol etsin. Evet, bu da B kitapçığımız. Umarım iyi bir deneme olmuştur. Umarım YKS 2020'de taşın üstüne taş koyarak ilerlemeye devam edersiniz arkadaşlarım. Her zaman desteklerim sizinle, yalnız değilsiniz diyelim. Şimdi birazdan da AYT denemesinin cevap anahtarını paylaşacağım arkadaşlarım. Sakın kaçırmayın. Hemencecik netlerinizi kontrol edin. Sizleri çok seviyorum arkadaşlarım. Görüşmek üzere.